Herkese merhaba. Bugün sizlere Karcher'in EDI 4 Limited Edition makinesini tanıtacağım. Bu makinenin baktığımda Türkçe incelemelerinde genelde buz kazıyıcı olan tek satılan makinenin incelemesi var. Ama benim aldığımda cam silme kitiyle beraber geliyor. Bu ikisini alma sebebim ise Karcher'in kendi sitesinden aldım ben bu ürünleri. Güzel bir kupon vardı ikisini birleştirdiğimde. Yani bu ekstra cam temizleme kiti bedavaya gelmiş gibi bir şey oldu. Şimdi kutu açılışlarına geçelim. Yalnız değinmem gereken bir şey, Karcher'in kendi sitesinden aldım ama direkt hiçbir kutuya konulmadan kendi kutularıyla gönderilmiş. Hiçbir şekilde bir özenli paketleme yapılmamış. Bayağı deforme olmuş şekilde geldiler. İlk önce şundan başlayalım açmaya. Bu şekilde kutu içerisinden cihazın kendisi çıkıyor. Bu şekilde bunu kenara koyalım. Bir adet cam temizleme solüsyonu çıkıyor. Onun yine sprey başlığı. Kullanma kılavuzu. İçinde Türkçe'de olan. Onu da kenara alalım. Cihazımızı şarj edebileceğimiz şarj aleti. Bir adet mikrofiber bez. Ve bu cihazı ayrı kılan, şöyle görmüş olduğunuz gibi cırt cırta sahip cam temizleme pedini takabileceğimiz alt tabla geliyor. Diğer kutuda ise az önce göstermiştim zaten, hiçbir bant vesaire yok. Bunu da içeriğine bakalım. Şöyle buz kazıyıcı aksesuar olarak geçiyor. Bu içinden çıkan kitin birebir benzeri aslına bakarsanız. Şöyle bir mikrofiber bezimiz çıkıyor. Cam temizleme solüsyonu, sprey başlık ve temizleme pediyle beraber alt tablo kutu içerisinden çıkıyor. Şu şekilde cırt cırtlı. Ürünü kullandıkça size deneyimlerimi aktarmaya devam edeceğim. Şu şekilde gösterebileceğim, şuradan bir Şarj yuvası var. Buradan şarj ediyoruz. Bu kapalı olmasının sebebi ise buzda, ıslak zeminlerde, her yerde kullandığımızda suya dayanıklı olması. Buradan da açılıyor. Şöyle kaldıralım. İstersek buna açtıktan sonra zemine bastırdığımız zaman çalışacak. Şimdi bir şarj edeceğim. Bunu kullanmaya başlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.